<laughs> Ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağımız işlem Smoothie Challenge. Öncelikle size anlatacağım üzere cipsleri yiyeceğiz ve acı çıkan da buradaki cezalara katlanmak zorunda kalacak. Evet. Kim başlıyor?
Bardakları içinde bardakları göstersene.
Gerek yok. Kim başlıyor? Sen başlıyorsun.
Ya.
Evet, o smoothie'yi içeceksin. O smoothie'yi içeceksin.
Bir dakika.
O smoothie'yi içeceksin.
Daha bu acı değil.
Emin misin?
Bu daha koyuydu.
Yer misin onu düzgünce? Onu öyle ısırmak nedir? Emin misin? Acı da bil. Acı değil mi? Ah, bence bu da acı değil. Hı, değil oğlum.
Hepsini atsana.
Hı, değil. <laughs> Acı yiyeceksin şimdi.
Bir dakika.
Seçmek yok, bir tane alacaksın.
Ha bak.
<laughs>
<laughs> Sonradan çıktı.
Hadi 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 iç hadi hey.
Al.
Dur dur karıştırsaydık neyse.
Karışma.
Neyse neyse. Ha. Dur dur ben vereyim. Dur düşürdün.
Bunun üstüne benimkisi çıkarsa ağzıma
Hadi hadi. Hadi bakayım. Demet bakalım. Hadi bakalım. Aha! Hadi iç hadi. Uhu.
İçerim.
İçeceksin be.
Ama hepsini de bir yudum alacağız. Çünkü sen de içeceksin ya.
İçeceksin. İçeceksin.
Bir yudum alacağım.
Çok fazla değil. Biraz içeceksin işte.
Bir yudum alacağım işte.
Otur şuraya da millet de görsün. Hadi bakayım kardeşim benim hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim çekiyor. İç biraz daha iç.
Bu ne lan?
Biraz daha iç. Tamam yeter. <laughs> Güzel mi?
Acı üstüne niye acı döktü? <coughs>
<laughs> Aa, böyle işte. Yer yer. Bir de acı değil de alıyordun oradan.
Sen bir de benimkisine bak. Benimkisini daha tatlı. Bir dakika, ben en son hangisini yedim?
Hadi bakayım hadi hadi.
Şunu mu yedim?
Evet onu çıkart çıkart.
En son bunu...
Tam ne istersen.
Yok yok. Hadi acı yedi görsen. Acı yedi, benimkisi çıksın bir de <laughs> ağzına.
Hmm.
Acı mı?
Hmm.
He, yemin et.
<laughs> Hayır.
Niye gülüyorsun o zaman? Acı acı.
Hayır. Oh, oh, oh. Hayır bana verdin. Allah.
Ha. Bırak.
Ben hayır la öyle değil la karıştır da ben alacağım elimden.
Ah.
Aa ağzım yanıyor dur.
Neden acaba? E, Burak, Burak, Burak.
Hadi bakayım hadi bakayım. Aa. Aa yanıyorum.
Ne çıktı? Burak mı çıktı?
Aa.
Burak mı çıktı?
Aa.
Oo, abi ağzına. İç iç iç. İçmek zorundasın.
Dur la bunun kokusu yok ki. Ne koydun içine?
Tamam işte. Öyle şeye karıştırdık ki.
Bu ne?
<laughs>
Mide bulandı.
Bleh. O kadar kötü değil lan aslında. Ama ne kötü. O kadar kötü değil aslında.
İçine ne kattı be?
Hadi hadi. Hadi hadi bakayım. Lütfen acı çıksın. Hadi hadi. Eee acı de.
Bir dakika.
Yuhuu.
Tam acı. <coughs>
Acı lan acı. <laughs> Böyle kalırsın işte.
Boş çıkınca mı bu, e, kola içiyoruz?
Hayır.
Ne çıkınca?
Boş çıkınca boş boş yani.
Salih mi yine?
<laughs> Hadi bakayım bırakmış.
Allah belanı versin.
<coughs> Ulan gitti. Bu da gitti. Hadi bakayım.
Ben bunu içmem.
Gideceksin, iki yudum alacaksın.
Pasa... <laughs>
<laughs> Hadi hadi bir yudum daha. <laughs> Hadi bir yudum daha hadi. Öyle kaçmak yok. Ben belki yudum içtim. Belki yudum içtim bilmem. <coughs> Hiç içmeseydin. Ama ben de yapayım o zaman. Ben yutacağım onu, yutacağım. Ben bilmem yuttum ikisini de. Geldi şurada iç. Millet de görsün.
İşte.
Tamam. <laughs> Ne oldu? Oğlum smoothie, şimdi smoothie'ler bitiyor da yani anlam ne o zaman smoothie bitiyor ne içeceğiz?
İçine ne kattım artık söyle.
<laughs> Koladan devam ederiz ha.
İçine ne koyduğumu söyleyeyim mi?
Hmm, tatlı ya.
Bunu mu yediydim en son?
Tatlı tatlı.
Ben birisini yedim ama içine koyuyorum.
Bilmiyorum korona. Lan marketten koy işte birine. Ne bir daha yediğini bitir. Ya da hadi ye.
Bu da olabilir ha. Yani.
<laughs>
Hayır acı değil ki.
Niye öyle baktın lan? Bence acı. <laughs> Acı hadi acı.
Hayır ya.
Tadına bakalım acı acı acı. Hepsini bitirdin acı diye bitirdin. Çek çek çek. <laughs> Acı, o zaman niye acıymış gibi bakıyorsun sen öyle?
Bir dakika.
Acı mı değil mi bak?
Değil vallahi değil.
Hangisi ya şundandır ya bundan.
Ekmekçinin kızı.
Hmm.
Tatlı mı?
Hmm.
Ya çipsler bitiyor hani smoothie'ler bitse neyse de.
Tatlı. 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 Benimkini hayatım.
Tamam.
Acı değil mi lan? Oğlum nasıl cips bu?
Altına bak.
Yani acı değilse. Şu acı değil gibi.
Ben bunu acı tadı alamıyorum.
Ben de alamıyorum. Ben smoothie'den sonra acı mı geliyor?
Ne acı değil bu, tuzlu. Hadi daha iki tane kaldı.
Ekşi mi lan bu yoksa?
İki tane kaldı. Ha, bitecek hadi. Bir daha acı çıksın.
Ben acımı hissetmiyorum. Acı mı diye bekliyorum.
<laughs> Allah yani. Ne bu da acı değil.
Yoksa acı sonradan geliyor da biz mi fark etmiyoruz? Abi.
Ağzı acıymış.
<laughs> ee, şey kar.
Acıymış mı? Acı.
İnşallah Burak e, ikisi beraber çıkabiliyor mu?
Aaaa!
İkisi beraber çıkabiliyor mu?
Acıymış.
<laughs>
Acı. Ya! Zaten kaç tane smoothie kaldı burada?
Salim mi?
Evet.
<laughs>
Yani iyi, benimki yine iyi ya, değil mi?
Evet.
Hoşuna gitti mi senin?
Eş.
Evet.
İç iç.
Aa. Yeah. O kadar da kötü değilmiş lan.
Sıra bende oluyor.
Ağzım yandı ama.
Oyun patladı ya.
Acı değil değil mi? Döverim acı yüzü. Ya anlatma acı o.
Bir saniye. Acı sanki sonradan mı geliyor?
Ne acı değil mi ya?
Tamam acı.
<laughs> Ya doğru söyle, acı mı?
Değil diyor. Kabul ettim.
Ne şunlar senin artık.
Tamam. Bunlar fıracı ama. Bunlar sayılmıyor.
<laughs> Bilmiyorum. Ama şöyle yarım yarım kesti, tamam mı? Tamam mı? Şöyle, benimkileri. Onlar yiyeceğiz sadece yarım yarım.
İşte hepsini beraber karıştırıp öyle yeriz.
Orada hangisi acı değil hangisi acı bak. Bakacağız. Bende sıra, dur bende. İğrençlik yapma. İğrençlik yapma. Acı değil bu.
Aynen.
O da acı değil. Acı lan.
Bir tane.
Oğlum acı mı değil mi?
Bir tane.
Acı. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bir tane smoothie kaldı. Onu da sana gelsin hadi.
Kola gelsin artık. Bacak gelmesin.
Hadi. <laughs> Saçma ama. Ya of.
Boş. Kola mı?
Hadi tamam.
Kola yazınca mı kola çıkıyor anlamadım.
Hmm, bu da kalsın. Acı.
Ağzını sil.
<laughs> Acı hadi ne olur. <coughs> <coughs> Smoothie daha. Aa. Ne buradan? Saçma.
Çok acı.
Buradan birini sen bilme. Ya şöyle dur. Ay bırak bırak bırak.
Ay bana ne çekti?
Ay bırak, şey yapacağız.
<coughs>
Ha bu acıymış abi. Boş.
Next olur mu? Bu.
Allah Allah, bir şey diyeyim.
Aa kola.
<coughs> Acıymış lan, yediğim bari.
Ay sana kola çıkmadı ki.
Bitti zaten yarışma.
Tamam. Şimdi açıklıyoruz.
Ay. Ay. Güzel bir video gibi görünüyor.
Bir dakika, içindekileri açıklayacağız.
Ah. Ya içindekileri açıklasam ne olur?
Açıklayalım.
Hayır ya.
Açıklayalım.
Açıkla hadi sen.
Sen ne koydun?
Tamam açıkla kendininkini ya.
Tamam. Ee, çiğ yumurta.
Evet. Çiğ yumurtayı ben de koydum, evet.
<laughs> Sen de mi koydun? Hiç tadı gelmedi ama neyse. Acı sos.
Çiğ yumurta açık. Evet.
Su.
Su zaten tadını bozmuş. <coughs>
İşte su.
Evet.
Sonra e, çiğ yumurtayı koymuştu.
<coughs> Ölüyorum.
Ondan sonra limonlu soda.
Evet. Bu muydu yani? Limon falan.
<laughs>
Yani dediğim şu ki umarım beğenirsiniz.
Seninkisi?
Benimkinde var işte ya. Domates falan koydum içine.
Sara Kadir çekme.
Ha, olabilir.
Benimkisini.
İşte video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
on bir dakika olmuş.
Yani <clears throat> umarım beğenirsiniz diyorum.
Kanalıma video atmadığım için kanalımın ismini söyleyeyim.
Bir senin kanalın olsa ne olacak? Neyse, görüşmek üzere, bay bay. Umarım beğenmişsinizdir.